Rüya tabiri,
Rüyada çorba görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada çorba görmek?
Rüya yorumu,
Bir arkadaşımız bizden rüyasında çorbacı gördüğünü, ne anlama geldiğini, ne demek olduğunu öğrenmeye çalışmıştı.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyalar,
Biz de kendisine rüyasında görmüş olduğu çorbacının anlamını bir başka yorumumuzda vermiştik.
rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı,
Şimdi rüyada çorba görmek ne demek, ne anlama gelir? Dünya malına sahip olmaya ve bolluğa kavuşmaya işaret eder.
rüyalarınız ve siz,
Rüya sahibinin uzun ömürlü ve sağlıklı olacağı, bir elinin yağda, bir elinin balda, keyfince bir yaşam süreceğiyle tabir edilir.
rüya tabiri, rüya yorumu,
Ters giden işlerin yoluna girmesi, bozulan planların ve projelerin yeniden gündeme gelmesi ve bu defa başarılı sonuçlar alınması ile tabir edilir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyalar, gördüklerinizin hepsinin cevabı,
Rüyada çorba görmek, müjde ile gelecek olan güzel haberlere ve gelişmelere de işaret eder.
rüyalarınız ve siz,
Rüya sahibinin hiçbir zaman geçim sıkıntısına düşmeyeceği, faturalarını ödemek için kara kara düşünmek zorunda kalmayacağı ile tabir edilir.
rüya tabiri, rüya yorumu,
Rüyada çorba görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
rüyalarınız,
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
görmüş olduğunuz rüyalar, rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı bu.
Hoşça kalın.